Çek de geçeyim.
Hı hı.
Neyse bana nasıl bakacağımı anlatsanız.
Annem ne yapıyorsun?
Gücüm yeterse lahana doğrayacağım. Gücüm yetmedi. Size lahana turşusu yapacağım tekrardan. Değişik bir lahana turşusu sevgili izleyicilerim. Ama ki lahanam tam bir sarmalık.
Kocaman mis gibi kokuyor.
Evet.
Daha Niğde lahanaları gelmedi.
Evet, hakiki turşuluklar geldi.
Böyle mi doğruyor Can?
Evet.
Ha.
İşim kolay.
İnce iş kalmadı.
Bir de gücüm olsa. Sevgili izleyicilerim, bir de gücüm olsa. Çok şey yapacağım da gücüm yok işte.
Havuçları doğradım. Nereye gidiyor anne? Orada zararlı bir şey yok.
Orada zararlı bir şey yok.
Bak ne olacak, geri gelecek. Bilmez mi kardeşim? Yok.
Bu da komşu çocukları. Değil mi Nehir?
Hı hı. Merhaba. Ama ben havuç doğradım.
O şey yapma ya.
Öyle bir şarkı var abi.
He he. Şimdi bu fazla mı geldi anne? Bunu niye doğruyorsun?
Şu cin biberini versene bana.
Tamam, vereceğim.
Anne bak. Tavuklara vereceğim.
Hı.
Kaldır kızım, üstüne biraz tuz atalım.
Tamam, tuzu bir avuç atayım mı?
Atak bayağı at da soğusun biraz.
Ha. Karıştıracak mısın? Sirke de dökelim biraz.
Hayır hayır, yıkayacağız ya.
Ha.
Çek sen bunu böyle.
Hı.
Heh.
Aşağılayayım mı artık?
Al. Ya.
Peki de soyamadım. Annem soyacak.
Sen bu havuçları ne biçim aldın kız?
Ya geçen sene kalın dedim. Bu sene bak kıl kuyruk dedi bu sefer ya.
Kıl kuyruk gibi.
Geçen sene kalınını aldın. Kötüsünü aldı dedin. Sevgili izleyiciler, annemin seyircileri lütfen geçen seneki turşularımıza bakın. Bu lafın aynısını bana söylediğini göreceksiniz. Kötüsünü aldın, kalınını aldın, kartını aldın dedi. Şimdi küçük tazesini aldım. Kıl kuyruk dedi. Yaranılmıyor.
Ortasını bulamadı.
Bulamadım. Tazecikti. İki tipti. Ya incesini alacaktım ya kalınını.
Vallahi kusura bakma, bunun bir kalınını alacaktın tamam. Ne sopa gibi olacak.
Ben onu iyice doğradım ama yıkadım. Sen onu dörde böl at. İkiye böl at. Ne diyeyim ya.
Olmaz, soyulmazdan olmaz.
Eline sağlık.
Tövbe tövbe.
Aşiş, aşiş.
Oy.
Ne diyor? Siz anlıyorsunuz onun dilini de ben anlamıyorum.
Hangisi? Yo, bizimkiler kurumuş da leke kalmış, çok kötü. He, ne dedi? He.
Ay eline.
Gibi de kadının elinde yok.
He işte. Allah canımızı sağ etsin. Son bir bidon daha yaptık mı tamam Saadet abla. Kara lahana beyaz lahana karışık.
Şimdi başladım.
Ha şimdi çekiyor.
Zor şartlar altında çekim yapıyoruz. Şimdi yıkamaya geçeceğiz.
Böyle yapacağım.
Şimdi
Leğene dolduracağım. Aldım mı lahanayı mahanayı.
İlk önce biraz su bekle. İyi versin. Ondan sonra
Hayır hayır, ben bir şey söyleyeceğim. Nazım abi burada oturup yapacağım.
ben de gelirim yardıma.
Çekmek için.
He, hem çekmeye gelirim hem şey yapmaya.
Şu salatadan sana ayırayım mı, yiyeyim mi?
Ama şey var içinde.
Sarımsak var, sirke var.
Sarımsakla sirke var. Un değil yani. Onu da söyle sana.
Suyu kapat koş.
Yani ben ne yapar bilmiyorum. Şu, şu arkası gibi. Sen git, ben de geliyorum, tamam mı aşkım?
Bunları bunları tavuklara mı atacağız?
Anne bu yeşillikleri tavuklara mı atsın?
He.
Hadi in. İn gidiyoruz.
Yok kızım yok, şeyin turşunun içine koyalım.
Götürüyorum bunu.
Turşunun içine koyacağız. Ne yapıyorsun anne şimdi?
Kereviz soyuyorum turşumun içine.
İyi, ben gideyim bulgur çıkartayım. Bulgur koyacağım mı buna?
Neye? Hayır.
Kabuklarını da tavuklara atsak yer mi?
Yemez.
Kerevizleri kestik.
Çünkü kokusu çok çıksın istiyorum. Bu turşum çok güzel olsun istiyorum. İnşallah çok güzel olacak. Ve bu turşuyu kimseye vermeyeceğiz.
Evet, büyük bidona.
İlkbahar geldiğinde biz yiyeceğiz.
Tamam.
Çünkü bunun tadı şalgam tadı gibi olacak. Suyu şalgam suyu gibi olacak.
Şifa niyetine içmek isteyenler içecek. Yani biz.
Ger- gerçekten şalgam gibi olacak suyu. Ver bakalım şey.
Hı hı.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bir avuç muz attı annem içine.
Evet şey de ver. Hmm.
Onun hepsini koy.
Hepsini koyacağım da hepsi az gelecek gibi. Başka var mı içeride?
Dolapta buzlukta mı bir sürü var sarımsak.
O zaman bunun hepsini dibine koyup dolaptan getirdiğimizde üstüne koyalım biraz daha.
Hı hı. Tamam, en üstüne koyarız yine.
Sarımsak mı?
Evet.
Ama sarımsak sarı olmaz ki.
Sarı sarı kuzum buzlukta. Kız o çocuk oraları temizleyene kadar ne çekiyor sen de attır attır veriyorsun ha. Çocuğun eline ver götürsün.
He? Daha yeni süpürdüm, görmüyor musun?
Hı hı.
Şimdi iki tane de dibine bundan koyayım. Nereye gidiyorum bu?
Şu poşet boş mu?
Boş.
Boş canım.
Çöpleri bunun içine atalım.
Hı.
Aferin. Hı hı.
Tamam. Şimdi havuçları getir bakalım. Şey.
Lütfen.
Bilmiyorum ki bu bidon.
İnşallah yetecek.
Annen çiğ köfte yapacak, kısır yapacak. Bunu yiyeceğiz yanında hep beraber.
Sırasına göre mecburi mi dizmek?
Evet.
Yo. Ha evetmiş.
Güzel olsun. Güzel güzel görüksün.
Yeah.
Tatlı tatlı yiyelim diye. Niye didişmedik biliyor musun hayatım? Leyla nenen çünkü yoruldu.
Çünkü
Konuşacak takatı yok. Yanlışları da göremez oldu, doğruları da.
evet, böylelikle bu bitti.
Bir tane daha mecbur yapacaksınız. Bir şeyde, bir bidonda yetmedi çünkü.
Evet. Hı hı. Hı.
Bunu ne yapacaksınız?
Onu ben içeri götüreceğim. Sen içeri götürebilirsin onu. Şey de al, onu da al.
Şey götürdü mü Mine şeyi?
Neyi?
Salatayı.
Salatayı götürdüm yine.
Ha, iyi etmiş.
Çok koyma anne.
İner bu iner.
Ha, iner. Tamam.
Ben sen buna biraz daha şey getireceğim. Unuttuk görüyor.
Neyi? Sarımsak getireyim mi?
Sarımsak.
Kaç baş sarımsak var?
En az üç.
En az üç baş.
Ha, şöyle dursun, biraz erisin koyacağım.
Tamam.
Şimdi bakın dolu on kiloya dolu dolu bir kaşık şey koyuyorum. Limon tuzu.
Bir buçuk bardak kaşık mı koydun, iki kaşık mı?
Bir kaşık.
Hmm.
Dolu dolu. Ondan sonra bir kaşık şeker koyuyorum.
Şeker.
Tuzumuzu ver. Bir,
iki,
iki, bakın dolu dolu ama.
üç,
Üç,
dört.
dört,
Beş.
Dört kaşık.
Beş kaşık da şey dört kaşık da şey koydum.
Ha, beş kaşık mı?
Aa, tuz koydum. Şimdi
Sirke.
demin ki şu tasını, şu tası getir kızım bana. on kiloya bir litre de sirke koyuyorum. Şimdi bunu iyicene karıştırıyoruz.
Çok değişik bir şey oldu.
Anneciğim,
İyice karıştıralım ki erisin değil mi anne?
İçinde erisin ve dibinde kalmasın.
Tamam.
Eriyor mu?
Hı hı.
Erir.
Tuz kaldı ama altında. Bak şurada tuz.
Olsun, alırım onu ben şimdi. Tamam, aldık, turşunun üstüne koy.
Pislik hep girmiş içine.
O şey maydanoz yaprağı kızım.
Çok olmadı mı?
Bu şimdi yavaş yavaş aşağı iner Nehir'cim.
Hep tuzu altta kaldı.
Evet, kalsın bakalım.
Gider o anne. Hiçbir şey olmaz.
Ne bu korktuğunuz?
Sarımsak.
Sarımsak.
Evet.
Gider gider, sen suyunu dök üstüne.
Döktüm işte.
Hı hı.
O küçüğe dökmeyecek misiniz?
Aa, dökmez olur muyuz? Dökeceğiz.
İşte tamam.
İçine.
Şimdi streçleyip ağzını kapatabiliriz anneciğim. Onu ver bana.
Yine sor. Haşlayıp kısırın yanında koyacaksa.
Tamam.
Koymaz annem lahana herhalde.
Turşusunu yaparız nar ekşili.
Dur. Dur anneciğim. Heh, dur.
Bana iyi ki bir şey olmadı.
Evet. Şimdi ver bana onun kapağını bana.
Dökül, döktüm ya gene beceriksizlik edip anneciğim.
Streç, streç'i sar.
Turşu hava almasın diye streçleyip koruma altına alıyoruz. Emin oluyoruz yaptığımız işten.
Heh.
Evet anneciğim, ne yaptın?
Şimdi ağzını da kapattım.
Evet, konuşmamız.
Yiyecek olana afiyet olsun ki bu güzel olmadı.
Kapağı mı?
Evet.
Kapatırsın tekrardan. Evet, sen konuşmayı yap, bunu kapatırsın.
Yiyecek olanlara, heh, şimdi oldu. Yiyecek olanlara afiyet olsun. Yapacak olanlara kolay gelsin. Beni izlemeyi, eleştirmeyi, yorum yapmayı kesinlikle unutmayın sevgili izleyicilerim. Şöyle birazcık sallayayım da rengi çıksın görün. Bakın çok güzel oldu. Anam ben bunu kaldırmamam gerekiyor. Bunu al direkt.
Ya. Tamam.
İyi, suyu azaldı, aşağı gitti ama olsun, gene geri çıkar inşallah.
Bakacağız, ekleyeceğiz üstüne suyunu. Daha takip edeceğiz. Turşuyu kurduk diye bırakmak yok ki. Öteki kurduğumuz turşuları bir haftadan beri takip ediyoruz ne durumda diye.
Evet.
Çek de geçeyim.
Hı hı.
Neyse bana nasıl bakacağını anlatsan.